Kızmazsın değil mi?
Nasıl yani?
Absürt konuşmayacağım yani. Bel altı konuşmayacağım.
Zaten şu anda duyuyorlar seni. Ah. Yip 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 yip. No reply back. Şu şeyi şöyle sabitleyebilsem süper olur ya.
Hi. Cool. Evet.
Dur. Aa, çok iyi oldu.
Çeleme. Hi.
Olmuyor ki, bir dakika. Berat'cığım selamlar. Fakes Free hoş geldin. Karol'cum, Karol hatırlamaz mıyım seni ya? Hoş geldin. Cemre'cim selamlar. Nazenin. Azerbaycan'a çok selamlar buradan, hoş geldin. Siyahçım teşekkür ediyorum. Ben çok iyiyim, sen nasılsın? Şunu bir sabitleyeyim arkadaşlar. Yok, sabitlenmiyor ya. Yok yok. Neyse boş ver, sallatamam. Evet arkadaşlar, kamerayı sabitlemeye çalıştım da sabitleyemedim. Boş verin, o yüzden kalsın. Evet, neler yapıyorsunuz bakalım. Buketçim selamlar, hoş geldin sen de. Kübra'cığım selamlar. Abi dün giremedim canlıya, doğum günümde ondan. Aa öyle mi Nazenin? Doğum günün kutlu olsun. Kaç yaşına bastın? Abi bana aslan diyebilirsin. Evet evet, sen bana onu ara sıra hatırlat. Free. Aslan diyebilirsin diye hatırlat. Çünkü unutabiliyorum bazen. Aslan. Neredesin abicim? Karolcum ben şu anda Antalya'dayım. Ufak bir tatile geldim. Tatil yapıyorum güzel bir şekilde. Deniz, kum, plaj, zaten arkası da beach Antalya'da. Sen nelerdesin? Ne yapıyorsun? Selam abi, ben Tuğba. Tuğba'cığım hoş geldin. Kilivanoto. Sefalar getirdin. Ha abi ben 16 hatırladın mı? Tamam, TikTok'tan Buket. Buket miymiş ismi? Bak nasıl yakaladım. Bir de 16 16. İsmi Buket ama. <laughs> Teşekkür ederim Cemre'cim. Sen nasılsın bakalım? İyileşebildin mi biraz daha? Abi Azerbaycan'a gelecektim. Vallahi Azerbaycan'a geleceğim arkadaşlar da bir türlü fırsat olmuyor. Azerbaycan'a gelmek için. Neler yaptınız bakalım? Keyfiniz nasıl? Nasıl gidiyor? Antalya'nın hangi beach, hangi bench gidiyorsun? Vallahi Kübra gidiyorum Konyaaltı, Lara, işte her yeri geziyorum ya, öyle diyebilirim. Hello yine ben, yine ben, yine ben. Enes'cim hello sana da, hoş geldin. Dersten çıktın mı? Neler yaptın bakalım?
TikTok'taki arkadaşlar. Burada şu anda kimler TikTok'tan geldi arkadaşlar? Az önce söyledim ya TikTok kanalında arkadaşlar gelin diye. Hangileriniz TikTok'tan geldi? Abi hayatım okul, dershane ve voleyboldan ibaret şaka mı? Ne güzel Buketçim. Okul, dershane, voleybol. Süper bence. Süper. Ha Buket sen TikTok'tan geldin. Süper. Yok be Hakan ne iyileşmesi yani biraz iyiyim o moraller düşük aklımda takılan şeyler var. Valla Cemre'cim Allah şifalar versin. Bir an önce iyileş artık ya. Gerçekten. Yok yarım saat sonra gireceğim. Ha yarım saat sonra değil mi? Evet 8'de doğru. Abi bel için hangi hareket önemli? Bel derken karın kasları için mi Karolcum yoksa bel kası için mi? Yani lower back dediğimiz sırt kası için mi? Ben TikTok'tan geldim. Evet Aslan biliyorum TikTok'tan geldin senin. Azerbaycan'a gelirsem yayınlarda zaten konuşuruz ya arkadaşlar. Antalya taşınmadım ya sadece Rex. Ha hayır sırt. Valla sırt için çok fazla yapacağın hareket var ama sırtını en senin güçlendiren hareket barbell row. Bunu bir araştır derim. Barbell row diye yaz. Halterle çektiğim bir hareket çok çok işe yarıyor arkadaşlar. Ama ben TikTok'taydım ama sizi göremedim bir. Nasıl göremedin ya? Her gün açıyorum TikTok'tan yayın. Senin? Görmüş olman lazımdı. Siyah canım benim. Siyahçım hoş geldin. Kolye çok güzelmiş. Teşekkür ediyorum. Ne kolyesi bu? Denizci izci kolyesi. Kalipso kolyesi.
Cennete doğru götürürken.
Sen konuşmayacağım, konuş.
Var.
Sorular sor.
Ne sorayım? Nasıllarmış bakalım?
Ters diyorsun mikrofonu.
Olabilir. Nasılsınız? İyi misiniz peki? Sesim geliyor mu?
Yanımda bir takipçim var arkadaşlar. Kendisi bir kadın. Size sorular soruyor. Her zamanki gibi yakışıklısın abicim. Teşekkür ederim. Karolcum o senin güzelliğin. Yakışıklılığa çok önem vermiyorum. Öyle de olduğumu düşünmüyorum. <clears throat> Ama yani önemli olan şey iç güzellik bence.
<chuckles> <chuckles> Katılıyorum, iç güzellik. Çok güzel.
Öyle.
Tabii ki.
Dış güzelliğin bir önemi yok gerçekten arkadaşlar. Banu ablam orada. Evet Banu burada. Banu selam vermek ister misin Enes'e?
Selam herkese. Nasılsınız bakalım?
Abi bu aralar hayatımdan çok fazla insan çıkıyor. Artık umursamamaya başladım. Sadece kariyer odaklıyım. Buket'ciğim zaten öyle olman lazım ya. Öyle olman lazım. Burnuma ne oluyor benim ya? Delireceğim. Oo Zeus'cum hoş geldin. Selam Eros yine ben. Sefalar getirdin. Ekip toplanıyor tekrardan. Helal olsun valla. Atlas 1 2 3 tamam daha katlanamam seni de sensizliği de kimseyle paylaşmam. Selam Hakan ben geldim. <laughs> Atlas'cığım ne güzel yazı yazmışsın öyle. Hoş geldin. Sevdim bu yazıyı.
Kambur olmamak, dik durmak için ne önerirsin? Valla siyahçım, trapez kaslarını güçlendirmen lazım ve sürekli şöyle dik oturman gerekiyor şöyle. Bu şart. Bunlar şart yani.
Ters mekik de işe yarar ama.
Ters mekik? Evet, o da işe yarar. Ya antrenman yapmayacaksan da duruş pozisyonlarına çok dikkat etmen lazım her seferinde.
Katılıyorum.
Bak Cemre sana demiş, sizler nasılsın? Herkes sana soruyor, sen nasılsın diyorlar.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Çok güzel hava burada.
Hakan Çeliker hakkında ne düşünüyorsun?
Kıvırcık saçlı motivasyon koçu.
Sadece motivasyon koçu muyum ben?
Hayır tabii ki.
Neyim ben başka?
Bütün takipçilerin biliyor nasıl olduğunu.
Neyim yani?
Muazzam bir...
Dıştan baktığında ben neyi, ne anlam ifade ediyorum? Uzayda bana baktığında ne hissediyorsun?
Bence ses tonunda bile ilham var. İnsanlara çok güzel bir liderlik gösterebilirsin.
Öyle mi diyorsun?
Tabii ki içlerindeki inancı ortaya çıkartıyorsun insanların. Evet. O alev var ya, ondan kaynaklı.
Yani çok çok tatmin olmadım açıkçası.
<chuckles> Nasıl tatmin olman gerekiyor?
Nursin'cim selamlar, hoş geldin. <laughs> Atlas nerelisin?
Gerçeği söyledin.
Atlas'cığım ben Karadenizliyim. Samsun'da doğdum. Samsun'da büyüdüm. 10 yaşında İstanbul'a geldim. Ondan sonra hayatım İstanbul'da geçti. Daha sonra bir Avrupa deneyimim oldu. Uzun yıllar oldu tabii ki. Yaşadım yani orada. Ondan sonra şimdi de tekrardan Türkiye'deyim. Banu'yu zorlama daha. Yok yok, zorlamıyorum. Zorlayayım mı seni?
Zorla kim söylüyor Banu'yu zorlama diye?
Cemre. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bakın her akşam artık yayınlara başlayacağız. Farkındasınız siz de zaten. Bu arada şey yok ya. Kamil Paşa yok yayında. O da gelseydi güzel olurdu. O kadar söyledim yarın gel diye gelmedi. Neyse. Katıl üyeliği var arkadaşlar kanalımızda. Katıl üyeliğine bakmanızı öneriyorum sizlere. Özel ayrıcalıklar var. Yani birçok şey var. O yüzden hepinizin orada olmasını çok çok istiyorum. Eğer yayınlara sürekli katılacaksanız, yani gelecekseniz mutlaka katıl üyeliği yapın kendinize. Ki farkınız olsun diğer arkadaşlarımızdan. Hem ben isminizi söylediğimde, tanıştığımızda bile diğer insanlar, yani çünkü burası daha dolacak, diğer arkadaşlarımız görsün yani. Ha, uzun zamandır var işte Ahmet, Mehmet, bu kişi bayağıdır var diye. Yanınızda bir yıldız işareti çıkıyor. Yani herkesten daha farklı oluyorsunuz. Ama bütün yayınlara hep katılacaksanız böyle her akşam olduğu gibi böyle sohbetlere ve mutlaka benimle diyalog halinde olacaksınız yani yorumlar hakkında, konuşma hakkında. Mutlaka katıl üyesi olun arkadaşlar. Çok çok sizleri seviyorum bunun için. Şu an kaç yaşındasın ona göre abi deyip demeyelim. 2000'liyim ya Atlas. Büyüğümdür muhtemelen. Eros bir markadır arkadaşlar. Herkese yayınlara gelsin. Kemik tayfa toplanıyor. Eros buradayım artık. Kamil Paşa'da gelsin iyi olurdu. Aynen Zeus'cum. Kemik tayfa. Kamil Paşa dün buradaydı. Bugün yok. Herhalde işi var. Belki de sonradan gelir. Genelde son dakika geliyor çünkü o. Bilmiyorum nerede ama mutlaka bu yayını izler. Kendinden de söz ettik ya.
O benden 6 yaş büyüksün. Evet Atlas. Yaşlandık be.
Yok be, yaşlanmadım bence. Tam kıvamındasın.
Tam böyle lezzetinde miyim?
Tam lezzeti aynen.
Tam yenmelik miyim?
Tam yani. Evet aynen.
Yenmelikmişim. Benden 3 yaş büyüksün ya. <laughs> Cemre hemen hemen aynıyız seninle ya.
Bu arada en son attığım video çok güzel. Onları da söyleyebilirsin.
Evet, en son attığım video güzeldi de. İzlenmedi ki. Atıyorum o kadar video arkadaşlar, izlemiyorsunuz.
Abone olmayı unutmayın. Burada İlham konuşuyor.
İlham konuşuyor. Arkadaşlar. Sadece. Ben çok acıktım ya.
<laughs> Katılıyorum.
Ben felaket açım şu anda.
Hamburger tüketmek gerekiyor.
Manyak açım. Hamburger tüketirsek de zor, sıkıntı. Yo, ben izliyorum, ben izliyorum. Evet gençler. Duydunuz mu arkadaşlar katıl üyeliğini? Söylediğim gibi ana sayfamda, YouTube'un ana sayfasında katıl üyeliği var. Veya burada yorum kısmında galiba süper sticker gönder kısmında da katıl üyeliği var. Hepinizin katıl üyesi olmasını çok çok istiyorum ve bekliyorum arkadaşlar.
Ben üyeyim sana.
Ha?
Ben üyeyim.
Sen katıl üyesi misin?
Tabii ki. O ayrıcalık, o farklılık çok önemli bir şey bence.
Vay.
Ben de tavsiye ediyorum.
Ablam katıl üyesiymiş. <laughs> McDonald's'a gidin abi. Yok, McDonald's güzel değil ya burada, Türkiye'de. Yurt dışında olsa Atlas, işte Budapeşte'de, Avrupa'da olsa McDonald's'ı çok seviyorum da Türkiye'de Burger King daha iyi bence. Hatta bunun hakkında bir YouTube videosu bile çektim. İstanbul'daki Burger King vs Antalya'daki Burger King diye. Mutlaka izleyin o YouTube videosunda. Arkadaşlar bir de YouTube videolarını arkadaşlarınızla paylaşın lütfen. Gerçekten YouTube büyümüyor. Yani neler yaparsam yapayım, ne yayınlar açarsam açayım bir türlü büyüyemedik. O yüzden siz arkadaşlarınızla paylaşırsanız eğer, bütün arkadaşlarınızla gruplarda, işte aile gruplarınız hiç fark etmez. Videolardan birini sadece. Onlar da abone olsa, büyüse inanılmaz güzel olacak. Ve bunu sizden bekliyorum. Bunu sadece siz yapabilirsiniz. Zula yiyin. Zula ne ya?
Bilmiyorum. Araştırmamız gerekiyor.
Duydum sanki. Zula döner miydi ya? Atlas'cığım.
Zula.
Zula duydum ben ya.
Antalya'da var mıymış?
Antalya'da var mı bilmiyorum da. Sen gibi yürüyor. Bak o da hiç güzel değil.
Model olduğumu söylesene arkadaşlara.
Alelelelele. Ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum Cemre'cim. Kafa dolu, aleykümselam, hoş geldin. Zula hamburger türü. Ha, hamburgermiş Zula. Duydum ben onu ya. Nazen'in aramızda 9 yaş varmış maşallah. Yaşın bir önemi yok arkadaşlar. Kafa dolucum aleykümselam, hoş geldin. Sen neler yapıyorsun bakalım?
Normalde YouTube yayınlarını şöyle yapıyordum arkadaşlar. Şu. Böyle oluyordu. Yani bilmiyorum, video durdum orada. Yan çevirip yapıyorduk. Bu aralar böyle birkaç hafta böyle dik yapacağız yayınları. Sonra yan yayınlara geçeceğiz. Yani telefon yan koyacağım şekilde kamerayı. Yan izleyeceksiniz beni. Çünkü öyle daha güzel oluyor. Daha uzun yayınlar yapabiliyoruz. Böyle spontane her akşam olduğu gibi her akşam saat 7.30'da açtığım yayınlar gibi. Şimdilik böyle devam ediyoruz. Eros, nasıl anda kalıyorsun? Geçmiş travmaları nasıl unutuyorsun veya unutmuyor musun? Senin yöntemini bilmek istiyorum. Ha.
<chuckles> Yöntem.
Evet Banu sen söyle. Zeus diye bir arkadaşımız var. Böyle bir yorum yapmış.
Evet.
Söyle bakalım.
Evet.
Sence ben sana anlattığım kadarıyla geçmiş travmalardan nasıl kurtulabilirsin? Veya işte nasıl anda kalıyorum ben sürekli? Benim hakkımda ne söyleyebilirsin?
Geçmişten çok büyük bir ders alabildiğin için onları dezavantaj olarak değil, avantaj olarak kullanabiliyorsun ve bunu gelecekte bir krallık olarak inşa edebiliyorsun. O yüzden anda kalabiliyorsun ve kendini geliştirebiliyorsun. Yani dramatik bir şekilde bana şu oldu, bana bu oldudan ziyade oradan çok büyük bir ders alıp ben değişmeliyim aslında diye ilerleyebiliyorsun. Bu çok büyük bir güç ister ve bu sende var zaten.
Teşekkür ederim. Çok güzel yorumdu. Evet Zeus'cum, aslında böyle. Benim anda kalmamın en büyük sebeplerinden biri de her şeyden ders çıkartabilmem. En kötü zamanımda bile yaşadığımı hissetmek, mutlu olmaya çalışmak. Ne olursa olsun çünkü biliyorum, anladın mı? Eninde sonunda başaracağımı. Kafada yani. Ben bunun için doğdum. Bu yüzden de beni hiçbir şey mutsuz edemez. Bunu ben kafama kodladım. Olay bu yani. Teşekkür ederim Enes'cim. Hoşça kal. Kendine çok dikkat et. Ben de öpüyorum. Bay bay. Evet. Acıktın mı?
Biraz.
Denize giresim geldi ya.
Yine mi? <chuckles> İstersen gir, bekleyeyim ben seni.
Vallahi billahi denize giresim geldi. Yok, girmem. Denize gireyim mi arkadaşlar sizce?
Oylama yap bakalım.
Aman mutsuz olacak ne var be? Bu dünyada her zaman bangır bangır. Ya tabii ki Atlas'cığım. Sadece insanlar farkına varamıyor. Sorun bu. Mutlu olman için o kadar çok şey var ki, yani o kadar fazla şey var ki yapacak. Ama insanlar anlamıyor işte. Herkesin kafasına bir mutsuzluğu kodlamış. Ayşe'cim selamlar, hoş geldin. Sefalar getirdin. Abi kız kim? Kız bir takipçim. İsmi Banu. Banu.
Selam.
Ne haber?
İyiyim, teşekkürler, sen?
Ben de iyiyim. Biz nasıl tanıştık?
İlahi adaletin <chuckles> yoluyla
Allah'ın kudretiyle tanıştık.
Yaradan dedi ki siz tanışın.
Evet. Vay be. Yaradan'ın ne kadar çok bildiği şey var aslında. Cemre'ciğim, Banu da yanına al bence ya. Alacağım alacağım. Onu da en sonunda yanıma alacağım. Müzik son, müzik son, ses bangır bangır gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Aynen Atlas. <laughs> Esprileri diğer arkadaşlarımız anlıyor mu acaba? Hayat kısa, gülün geçin. Budak Berfan.
Kesinlikle. Hayat harbiden kısa. Kafaya takmaya değmiyor yani arkadaşlar. Aleykümselam Raul'cum, hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Seni bir yerden tanıyorum ya Raul. Ne, evde mi herkes şu anda? Evde misiniz arkadaşlar? Ne bakın? Ne baktın?
<chuckles> Bakıyorum, biz de evdeyiz ya şu an.
Ne bakın?
Canlı ev.
Abi ikinci isminden TikTok'ta takip ettim. Nazenin, teşekkür ederim. Yaradan senin en iyi versiyonunu hazırlıyor ve en sonunda istediğini alacaksın Eros. Unutma, artık bizimlesin. Zeus'cum. Gerçekten artık başarmak istiyorum. Artık burama kadar geldi. Artık o istediğim hedeflere ulaşmak istiyorum ya. Çünkü biliyorum işin özü inanmakta. Her videoda söylediğim gibi Zeus. Sen bunu zaten çok iyi biliyorsun artık. Birçok yayında artık beraberdik ve hala beraberiz ve daha çok beraber olacağız. Ve eninde sonunda başaracağımızı biliyorum. Sadece işte bazen hani oluyor ya tükenmişlik, böyle acaba olmayacak mı dediğimiz zamanlar oluyor. İşte tam da o zamanlar inanmamız lazım aslında, olay bu. Evet, evdeyim. Ne var ya? Aa, ben seni izliyorum abi her yerden. Teşekkür ederim Raul'cum. Ama katıl üyesi değilsin Raul.
Kesinlikle olması gerekiyor.
Bir katıl üyesi olman lazım o zaman. Her yerde varsan eğer.
Kesinlikle.
Çünkü daha bir sürü video yayınlayacağım katıl üyelerine özel. Bugünden sonra katıl üyelerine özel videolar çekmeye başlayacağım. Shorts, kısa videolar, uzun videolar, katıl üyelerine özel canlı yayınlar. O yüzden arkadaşlar bekliyorum. Ben tükeneli çok oldu be Hakan. Cemre'cim sen işte tükenmedin, öyle düşünme. Bizde tükenmişlik diye bir şey yok. Biz tükendiğimiz yerde yeniden doğarız. Tıpkı yaptığımız her şey gibi. Kral saçların perma mı doğal mı, nasıl şeklini veriyorsun? Valla Mert'cim kesinlikle ve kesinlikle doğal.
Doğal.
Maalesef.
<chuckles> Maalesef.
Evet, keşke perma olsaydı da istediğim zaman düz yapabilseydim. Nasıl şekil veriyorum? Şekil vermiyorum. Sadece denize giriyorum, çıkıyorum. Şöyle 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 yapıyorum. Bu. Bu kadar. Hakan'a niye Eros diyorsunuz? Buna sen cevap ver.
Çünkü Eros'sun.
Neden? Neden Eros diyorlar bana?
Gerçek Eros'sun. Aşkın sahibi olduğun için. Çünkü aşk ve ilham sensin. Motivasyon da bir aşktır.
Evet.
Yaradan da bir aşktır.
Yani aşk tanrısı mısın demek istiyorsun.
Tabii ki.
<laughs>
Saçlarım bunun imzası.
Aynen. My hair bro.
Kıvırcık saçlı ya çünkü.
Shit bro. Halil Şahin ne ayaksın yeğenim? Halil. Herkes aşkın sahibi demiş Atlas. Aa, aşkın herkes kıvırcık saçlı değil Atlas.
Herkes kıvırcık saçlı mı?
Herkes aşkın sahibi ama kutsal aşkın sahibi değil.
Şu an yeniden doğmak istemiyorum. Böyle kalmak daha iyi şimdilik benim için. O yüzden tükendiğim yerde kalayım ben. Cemre'cim asla öyle düşünme. Asla öyle düşünme. Her zaman yeniden doğmak güzeldir. Avrupa'da yaşamak nasıl bir duygu? Ececiğim çok güzel bir duygu. Şu anda Türkiye'de yaşıyorum ama Avrupa'da yaşadığım bütün günler apayrı bir şeydi.
Muazzam.
Çünkü orada yalnızsınız, özgürsünüz. İşte size yardıma koşacak kimse yok. Tek başınızsınız yani. Ya. O zaten sizi çeken şey. Ve oradaki kültür de biraz daha farklı olduğu için, herkes işte kendi kafasında olduğu için çok çok güzel. Tatil nasıl gidiyor? Elite tatil çok güzel gidiyor. Çok keyifli. Deniz tam şurada zaten. Şu anda biz de Arabika'dayız. Her an denize girebiliriz. Takılabiliriz. Kral İstanbul'da mısın hala? Mert şu anda Antalya'dayım. Eros abim benim de annem vefat etti. Babamla görüşmüyorum ama anne tarafı ailem ile yaşıyorum. Tükenmedik Eros. Allah bize o gücü verdi. Zeus'cum çok çok geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. Benim de annem babam zaten yok biliyorsun. Birçok hikayemde videolarda paylaştım. 11 yaşında hepsi yok oldu gitti. Ama şunu bil ki ailen olmaması bile ne kadar senin özel olduğunu gösteriyor. Çünkü herkes ailesiz gidemez. Herkesin bir aileye ihtiyacı vardır.
Katılıyorum.
Yani seni tebrik ediyorum. Çok güçlüsün zaten. Çok çok güçlüsün. Türkiye mi Macaristan mı? Çok güzel zor soru sordu bak şu anda.
<chuckles> Bana hiç sorma.
Ne sen söyle. Sen bir cevabını söyle.
Ben kesinlikle Macaristan derim.
Neden?
Orası daha güzel yani ne bileyim.
Ne konuda daha güzel yani?
Ya Türkiye sonuçta vatanım. Her daim. Savaşırım sonuna kadar.
Okey.
Ama şu an hadi Macaristan'a gidiyoruz vesaire falan desen direkt üstündeki kıyafetle yani yol alırım. Peki sen?
Bence de Macaristan arkadaşlar. Özellikle Budapeşte var ya, çok başka bir seviye ya.
Harika bir yer.
Tamam Antalya, işte İzmir, işte Ege, Akdeniz buralar güzel yerler.
Katılıyorum.
Evet kesinlikle ama bir Budapeşte bir farklı ya. Bizim evimiz gibi Budapeşte arkadaşlar. Raul abi bir sorum olacak sana. Raul'cum sor bakalım. Dinliyorum. Banu ile sana sormak istediğim bir sorum var. Aşk ne anlama geliyor sizin için ve aşka inancın kalmadığı halde aşka inanmak iyi olur mu? Aşk bizim için ne anlama geliyor? Arkadaşlar benim için aşk daha önce de söylemiştim belki de ama aşk bir boşluk. Yani bir hissiyat değil. Mutlu olmak, işte gülmek, kahkaha atmak değil. Aşk sürekli aslında böyle bir şeyin içinde olmak ama o şeyin ne olduğunu bilmemek. Ama o şeye ait olduğunu bilmek. Aşk böyle bir şey benim için. Senin için ne?
Katılıyorum, çok güzel. Benim için aşk daha fazla birbirine tahammül edemeyen iki insan demek ama iki insan da birbiri için yaşayan demek. Tamamen dediğin gibi belirsizlik hissiyatı. Ya sonuçta aşk biraz daha basic ama ruh eşi kavramı daha çok ileri seviye. O yüzden ruh eşi kavramını ne yapıyoruz? Her zaman onaylıyoruz.
Yanındaki senden büyük gibi, sesi bu da aşk değil gibi. Sesi bu da aşk değil gibi, ekmeğinde gibisin kral. <laughs> Yok be Halil'cim. Aşk tanımlanamayan bir duygudur. Bazı duyguları tanımlamaya gerek yoktur Eros. Kesinlikle Zeus'cum. Aşk tanımlanabilir ama sadece onu yaşayanlara. Aşk hiç tatmamış birine aşkı ne kadar anlatırsa anlatın asla anlamaz. Tıpkı Allah gibidir. Mesela Allah'a inanmayan birine Allah'ı sürekli anlatın, sürekli konuşun. Diyeceği şey şu, yok ki görmüyorum ki la.
Bence aşk şöyle bir şey. Aşık olduğunu düşündüğün kişiye bakıp Yaradan'ı hatırlayabiliyorsan veya hissedebiliyorsan, direkt aklına Yaradan'ın büyüklüğünü geliyorsa zaten orada gerçekten bir muazzam çekim vardır. Net bu.
Aynen, aynen, aynen.
Buna inanıyorum.
Eşcinsellere karşı görüşün ne? Nefret. Neyse şimdi arkadaşlar çok bir görüşüm yok. Yani sevmiyor da değilim de seviyor da değilim. Yani ortalamadayım. Bir tane gay arkadaşım olmuştu Budapeşte'de, bir onu hatırlıyorum yani. İsmi Eric. Eric Rapelta. Latin kendisi. Benim gaylere algım orada birazcık değişti çünkü Eric çok iyi bir insandı.
Hı hı.
Güzel, çok eğlenceliydi. Yani eşcinsellere karşı falan kötü bir düşüncem yok.
Hı hı.
Herkes sonuçta insan. Önemli olan insan olması. Benim için önemli olan bu arkadaşlar. Ama görüşüm dediğim gibi ne seviyorum ne sevmiyorum. Böyle diyebilirim. Alfa demiş ki selam abi, benim yaşım 20, boyum 1.76, boyum tekrar uzar mı?
Uzar.
Vallahi Alfacığım uzar uzar, merak etme.
Uzar.
Benim özellikle YouTube'da yayınladığım bir video var. Masai kabilesinin boy uzatması diye, onu mutlaka bak. Mutlaka. Abi Banu'ya sorsana 2 yıl büyük kız da olur mu? Olur mu?
Olur. Çok net, çok güzel olur.
Öyle mi diyorsun?
Olgun kadın daha iyidir. Daha çok eğlenirsin. Erkeğin küçük olması daha iyi.
Evet.
Her zaman tam tersi olarak ele alınır ama tam tersi. Kadının büyük olması ilişkiyi daha çok canlı tutar.
Evet katılıyorum. Bence de bu arada. Kardeşim güzel adamsın, seni takip edeceğim. Teşekkür ederim. Beklerim seni takip etmeni.
Kesinlikle takip etmeleri gerekiyor. O kadar.
Yarın gel yayına Halil. Birazcık sohbet edelim. Her akşam açıyorum zaten. Her akşam saat 7.30'da YouTube canlı yayınımız var. Hep burada. Seni de görmek çok isterim. Raul, abi herhangi bir işi yapmak için potansiyelin yetmesi diye bir şey var mı? Örneğin programlama öğreniyorsun ve bunu öğrenmek için. Hayır Raul, asla böyle bir şey yok. Potansiyel diye bir şey yok. Önemli olan istemek var, çalışmak var, disiplin var. Bir insanın ne kadar çok yeteneği olursa olsun disiplinli olan birisi ondan öne geçecektir, onu sollayacaktır.
Doğru.
Disiplin böyle bir şey. Kesinlikle Banu'ya katılıyorum. Büyük kız daha iyidir. Ya ki, tabii tabii ben de öyle. Abi kız bana evet der mi? Vallahi bilmiyorum aslan. Eğer iyi konuşabilirsen evet der tabii ki. Niye demesin?
Şey taktiği versene. Kız tavlama taktiği versene.
Evet der mi dememesi gerekiyor mesela. Direkt şunu demesi gerekiyor. O kız benim, bitti. Evet diyecek. Bu kafayla giderse o kız gelir zaten. Özgüvenli insanlara daha çok düşüyor kadınlar. Türkçesi bu. Başka bir şey söyleyemem.
Mantıklı. Mantıklı.
İlişki koçu gibiyim değil mi?
Vallahi öylesin. Neyse dostlarım. Bugünlük yayın bu kadar yeter. 25 dakika oldu zaten. Biliyorsunuz yarım saat yarım saat şeklinde yapıyoruz yayınları. Sizleri çok çok seviyorum. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Yarın aynı saatte burada olmanızı bekliyorum. Yarın yayını daha farklı bir yerde açabilirim. Hiç belli olmaz. Evde de açabilirim. Daha da uzun da yapabiliriz yayınları. Önemli olan sadece sizin beğenileriniz, işte katıl üyesi olmanız. Bunlar beni çok çok mutlu ediyor sürekli yani yayınlarda olmanız. Dediğim gibi çok sağ olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin. Güzel geceler diliyorum sizlere. Güzel güzel keyiflenin, enerjiniz yerinize gelsin. Alın bir kahve, bir cips, bir içecek alın kendinize. Çıkın dışarı biraz gezin, yürüyün. Dediğim gibi sizleri seviyorum. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Yarın aynı saatte akşam 7.30'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum.